Merhaba arkadaşlar, iyi pazarlar herkese. Bugün üçüncü ay yirmi bir, iki bin yirmi bir, saatimiz şu an on altı kırk altı. Borsa analizi yapacağız. Haftalık kapanışımız bin beş yüz yirmi sekiz oldu. Biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı değişimi oldu. Piyasada inanılmaz bir beklenti var. Onu anlamış değilim. Yani Merkez Bankası Başkanı değişti diye, faizler yükselecek diye dolar T L uçacak kaçacak tarzında çok e, beklenti var. Özellikle yorum ve ekonomi sitelerinde. E, Yani anlamadım, bilmiyorum, e, çözemedim de. E, Bu arada dün e, hatırlarsanız bir dolar T L analizi yapmıştık ve pazar günü itibariyle e, saat on civarında yayınlanmış oldu bu. E, Sabah uyandığımda e, inanılmaz derecede e, kötü, hakaret ve küfürlü yorumlar gördüm. Şok oldum açıkçası. E, YouTube kanalımda yirmi beş yaşın altındaki e, kullanıcılar, yani izleyicim yok. E, kapatmıştım ben. Yani çocuklar için e, videolarımı kapatmıştım ama maalesef gördüğüm kadarıyla e, hala beyin kapasitesi e, on beşin üzerine çıkamamış yaratıklar var. Ee, özellikle kendi düşüncesini veya başkasının düşüncesini hazmedemeyen e, ve küfür ve hakaretle kendi düşüncesini yansıtan dört ayaklı hayvanlarımız var. E, bu hayvanlara demek istediğim tek şey var. E, sizler zerre kadar umurumda değilsiniz. Gidin sekiz buçuktan sekizlerden size dolar kakalayan Selçuk gibilerinize, Selçuk gibilere tepkinizi söyleyin. Ee, ve burada da bu yorumu kapatıyorum. Yani size söyleyeceğim bu kadar. Neyse arkadaşlar, sizi bu konuyla fazla sıkmadan borsa analizimize geçelim. Ee, borsada uzun süreden beri e, bir fiyat hareketi var. yüz elli sekiz bin ile yüz kırk dört bin arasında bir e, sıkışma mevcut. Oluşan iki tane formasyon var. Ee, biri düşüşle alakalı, biri de yükselişle alakalı. Burada zaten e, hep borsa analizi yaparken buna dikkat çektim. Yani direnç ve desteğe dikkat edeceğiz arkadaşlar. Burada bizim için yüz elli sekiz bin direnç, yüz kırk dört bin ise destek konumunda. Bunlardan herhangi birinin kırılması bizim için yukarı veya aşağı yönlü gidişlerin teyidi olacaktır. Yani yukarı doğru, yukarı Yani yüz elli sekiz kırıldığında yukarıya doğru pozisyon, yüz kırk dört kırıldığında aşağıya doğru pozisyon alacağız. Peki pazartesi günü Merkez Bankası'nın değişimiyle ne olacak? Ee, ne bitecek? Yani nasıl hareket edebiliriz? Onun analizini yapalım istiyorsanız. Pazartesi günü e, özellikle bir düşüş olacak bana göre. Yani, yani bu kaçınılmaz bir son. Bu düşüş neye kadar gelecek? Ee, şunu hatırlayalım arkadaşlar. Geçen haftalarda e, bir döngüden bahsettik. Yani on altı ile yirmi üçün neye kadar sürebilecek bir döngü. Bu döngü de bana göre e, pazartesi günü öğleden sonra veya salı günü öğleden sonra bitecek. Yani e, Merkez Bankası'nın başkanının değişim etkisi pazartesi günü öğleden sonra veya salı günü öğleden sonra etkisini yitirecektir bana göre. Bu da e, dört saatliğe uygun. E, dört saatlikte R S I'de bir dip yapma ve bu dibin çift dibe e, taşınması olayı var. Yani pazartesi günü buradaki şu çıkıntı e, aşağı doğru çift dip e, yapıp e, öğleden sonra veya salı günü Tobo'da yapabilir çünkü. O ihtimali de gözle e, kaçırmayacağız. Salı gününden itibaren bizim beklentimiz yükselecek. Yani dönüş bekliyoruz. Buradan kaça kadar dönüş e, olabilir? Yani düşüşler gerçekleşebilir. E, ekranda da görüyorsunuz yüzde altmış birlik, yüzde yetmiş sekizlik ve yüzde yüzlük Fibonacci seviyelerimiz var. Sırasıyla bin beş yüz, bin dört yüz yetmiş beş ve bin dört yüz kırk üçler bizim için destek konumunu görecek arkadaşlar. E, ayrıca düşüş olarak da çift, pardon üçlü tepemiz var. Bu üçlü tepeler aşağı doğru fiyat hareketini zorlayabilir. Dediğimiz gibi yüz kırk dört binler bizim için borsada iplerin kopacağı anlamına gelecektir. Eğer bunun altındaki kırılımlar ve kapanışlar borsada düşüş yönlü pozisyon almamıza, dolarda ise yükseliş yönünde pozisyon almamıza sebep olacaktır. Ama benim beklentim buradaki Fibonacci seviyelerinden dolar borsanın pardon borsanın dönüş yapması ve buradaki bayrak formasyonunu büyütüp bayrak formasyonunu hedeflemesi. Çünkü zamanımız daralıyor. Yani belli bir döngü zaman aralığı var bana göre. Onlara göre hareket ediyorum. Daha önce hatırlarsanız borsada sürekli düşüş olacak diye bekliyordum. Bunu neye göre bekliyordum? Bakın tarihlere baktığınız zaman Ocak ayında bunu bekliyordum ama şu an Biz neredeyse Mart'ı bitireceğiz. Yani yaklaşık olarak iki aylık bir zaman geçti ve zaman daraldığı için artık düşüş beklentimi minimuma indiriyorum ve yukarı doğru yükselişlerin olabileceğini söylüyorum. Fikrim bu yönde arkadaşlar ama dediğim gibi destek ve dirence dikkat edeceğiz. Bunlardan herhangi birinin kırılması bizim için yön belirlemiş olacak. Ee, arkadaşlar analizimiz bu kadar. Ee, destekleriniz için kanalımıza yorum yazıp beğenip bizi takip edebilirsiniz. Herkese yeni haftayla birlikte bol kazançlar. Görüşürüz.